Şöyle söyleyeyim, ben şimdi 32 yaşındayım. 30 yaşıma girmeden önce hiçbir şekilde kremlere meraklı değildim. Ama 30 yaşından sonra çok enteresan bir şekilde inanılmaz ilgileniyorum. İnanılmaz sürekli yeni şeyler denemek istiyorum. 30 yaşından sonra hani kadınlarla ilgili çoğu konuyla ilgili diyorlar ya, hani bambaşka bir insan oluyorsun, bambaşka görüyorsun kendini, daha da özgüvenli oluyorsun. Bu gerçekten öyle bence.
Bunun da genetik olduğunu düşünüyorum.
30'dan sonra Evet, ben...
Özel kullandığım bir şey yok.
Nemlendirici.
Ailece. <laughs>
Nemlendirici.
Ay! Ya yerim ben seni.
Merak ettim. Ben de 28'den sonra hiç kullanmıyordum böyle şeyleri.
Bir dakika, bir dakika.
Hala kullanmıyorum. O yüzden merak ettim yani.
Sen özel maske falan yapıyor musun? Ben bayılırım mesela akşamları maske yapmaya. Bayılırım. Evde 10 dakikalık böyle nemlendirici maskeler vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Aslı bir kere yapmıştı bana.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya sen ne komik insan.
Maskeli fotoğrafına mı bakıyorsun?
Sen...
Var var. Aslı yapmıştı bir kere.
Ay göster, göster, göster.
Göster, göster.
Yani ben niye kendime göster diye tezahürat yapıyorum ama.
Ya çok merak. Aslı ya süper ya.
Korkunç bir fotoğraf. Bilemiyorum Acun. Sana ilk göstereceğim.
Aslı. Önce ben görsem ne olur?
Ben gösterebilirim, gösterilmez mi karar vereyim.
Ben gör.
Tamam dur bir saniye bulursam eğer. Neredeydi o ya? Bunu göstermemem lazım.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim Acun?
Tabii ki Gökhan'cığım.
Ben hayatımda ya bir kere onu yaşadım. Şu maske yapınca çok korkunç oluyorlar ya.
<laughs> Gösteremem bunu.
Ben bakayım ne olur.
Aa korkunç.
Göster, göster.
Bakalım biz de bakalım, biz de bakalım.
Sen biraz <laughs> şeye benzemişsin.
Şeye derken?
Bu ne?
Neye hadise?
Bu ne ya? Bu ne maskesi? Ha bu şey. Gelsene.
Yıldız ben de bakacağım diyor Murat.
Muhteşem.
Ama şimdi biz seyircilerimiz olmadı artık.
<laughs> Yıldız bu sen misin?
Benim ablam.
Acun, ben bir şey anlatmak istiyordum.
Ben
Şunu söylemem lazım.
maske mi?
Maskeyle ilgili.
Ben bir gün bizim şimdi evde evvelden biz çocukken böyle hep kalabalık teyzemler falan hep beraber böyle şeyler yapardık. Böyle yer yatakları falan çok sevilirdi.
Ay evet.
Yatardık böyle çok acayip.
Yer yatakları ne güzel.
Haftada bir kere yapardık anneannemin evinde. Bir gün gece uyanıp su içmesi vardır ya çocuklar, herkes böyle bir su içer yani gece. Abi kalkmışım tabii çocukken erken yatıyoruz, erken kalkıyoruz. Ondan sonra yatmışım, kalktım, su içmeye gidiyorum. Koridor uzundu birazcık. Koridordan karşıdan gelirken gecelikli teyzemi gördüm. Suratında maske vardı.
Oh be.
Abi yemin ediyorum böyle bir gördüm.
O gün hayatımdaki en korktuğum anlardan bir tanesiydi. Her tarafında salatalıklar vardı. Her tarafta böyle kaldım.
Muhteşem ya. Bir de gecelikle.
Gecelik de vardı böyle.
Şey gibi olmuştu o.
Hayalet gibi geldi üzerime.
Gökhan, gulyabani gibi olmuştu var ya.
İnanılmazdı. Gulyabani gibi oldu. Yani o maske çok da korkunç olabiliyor. Sizinki de çok korkunç bu arada. Arkadaşlar gülmediler farkındaysan. <laughs> Aralarda böyle şeyler vardı. Oğlum ne biçim olmuş falan diye.
Evet.
Yani enteresan bir surat oldu o.
<laughs> Doğru.
Neydi o, bir tane bir korku filmi vardı beyaz maskeli.
Evet, çok korkunç değil mi? Halloween H20 diyorsun değil mi?
İşte.
Neymiş?
Halloween.
Ha, Halloween.
Halloween değil mi?
Evet.
Michael Myers mıydı?
Suratında şey var.
Dünün en çok Michael Myers.
Hastasıyım.
Buz hokeyi maskesi gibi.
Elm Sokağı mı? Elm Sokağı mı yoksa?
Elm Sokağı ben yaparsam olur. Büyük ihtimalle onu yaparsam büyük ihtimalle çünkü böyle lahmacundan falan yaparım ben onu suratıma.
Vay.
Siz ne? Yoğurt mu bu?
Ama bu kadınların güzelleşme derdi de bitmiyor yani.
Yoğurt değil o, bu kağıt gibi bir şey.
Bitmiyor.
Aynen.
Şey var ya, Pamuk Prenses diye bir film.
Evet.
Onda ünlü bir yabancı sinema oyuncusu annesi rolündeydi. Hatırlamıyorum şimdi kim olduğunu. Güzelleşmek için, Pamuk Prenses'ten daha güzel olmak için güzellik kürüne yatıyor. Yılanlar geliyor sokuyor onu böyle. Gergin yapıyor ya yılan sokunca zehiri.
Öleceksin.
Yok canım, güzel güzel olmak için.
Zehirden geriliyorsun.
Tabii zehir vurunca birden kadın böyle <laughs> şey oluyor, geriliyor ya. İp gibi gençleşiyor.
Ya
Ondan sonra buzlara yatırıyorlar. Ondan sonra öbür taraftan fareler geliyor, şuradan bir şey yapıyor.
akrep. Ay yok artık.
Pamuk Prenses'te sadece
Korkunç.
Bu.
güzelleşmek için. Kadın bir kalkıyor.
Pamuk Prenses'in laneti miydi filmin adı?
Valla.
Ne
Korku filmi herhalde o.
Yo yo, işte bu
faresi ya?
Çamur Prensesi de olabiliyormuş Pamuk Prenses.
en son Pamuk Prenses.